Evet, gidiyoruz arkadaşlar bak. Arkadaşlar çok güzel tarz yaptık ama işte şartlar.
Evet, Arda abi.
Arda abinin çalışmaya pek niyeti yok yani, açık söyleyeyim.
Yok.
Ayakkabılara bakın. Vay vay vay, gel hayat.
Hangisi?
Görüyor.
Ama ya onlar çok marka
Kolay gelsin. Burayı çekmeye pek gerek yok.
Ben çekeyim mi?
<laughs> Hayır. Ben küpe fiyatlarını soracağım. Çok merak ettim. Uzun zamandır almıyorum. Küpe fiyatları ne kadar abi?
Küpeler 80 liradan başlıyor abi.
Gümüş. Eskiden 15-20 lira diyorduk. Ne oldu sonra? Görüşürüz abi. En düşük 80. Değil mi? Hayat en düşük küpe ne kadar biliyor musun? 80 TL'cik. Bir küpe 80 lira hayat. Ya sen siyah seviyorsun ya. Ben bilmiyorum senin tarzını. Gerçekten bilmiyorum.
Hayır.
Siyah yakışır sana ama.
Tamam.
Gerçekten bilmiyorum bak tarzını. Yani bilsem senin tarzını ama gerçekten hiçbir fikrim yok.
Tamam, ben kendim bakarım ya. Tamam. Tamam, bana göre. Ben kendim alırım. Tamam, marka gidiyorum.
Zaten alamıyorum diyor, üzülüyorum. Demek ki alabilsem var ya herkes bana bakar. Demek ki. Değil mi bakar? Ha gel deneyeceksen dene. Bana bakalım buradan.
Hayır, sana
İyi tamam hadi yürü. Gidelim. Evimde böyle var, odamda böyle yastıklar istiyorum.
Yağmurum var.
E o alır. Ne kadar ki bakayım? 200 lira.
Yağmur olur ama.
Yağmur tabi alır. Yağmur zengin. Ne olacak ki yağmur için para mı? Evet arkadaşlar, kreşimize hoş geldiniz. <laughs> Bakın şimdi. Arkadaşlar evet. Arkadaşlar keko oturuşu. Evet. Hadi çıkalım Nike'a gidelim.
Ana sınıfına geri döndüm. Ya bir gün var ya vereceğim parayı, yemin ediyorum. Şunlardan binmek istiyorum. İçimde kaldı be. Vereceğim 250 lira. Vallahi binerim seninle. Maaşı çekin. Gelip binerim seninle.
Hayır. Mesele.
Arkadaşlar maaş dediğimizde zaten 1700 lira. Babam o kadar yatırıyor. 5 7 bin lira değil.
Kanka bunlar bebek. Bebek için diyorum Allah'ım.
Bak senin çantandan.
Yok kanka benimkisi böyle.
Ayakkabılara bak. Hangisi erkek abi bunların? Vay vay vay. Numaraları nerede yazıyor abi? 40 ya.
Kanka bir tane bilmiyorum da ben bulamadım onu.
Bak bu bana uyar mı? Ya ben kombin seçmeyi bilmiyorum ki yani. En anlamadığım şey yani. Diğer kıştan beri aynı şeyleri giyiyoruz. İmkanlardan. Vallahi öyle. Allah'tan yaz geliyor da şortlar çok.
Ceketi burada da deneyebilirsin. Sıkıntı yok. Şey çıkar. Ben şöyle açayım sana.
Şunu tutar mısın telefonu?
Giyinmez. Sen dene sonra gel, sonra ben deneyeceğim ama.
Tamam bekle. Aynen abi bekle. Fotoğraf çekeceğiz ha nereye?
Tamam buradayız, sen dene gel hadi.
<laughs> Ben gel. Ha bekle.
Ver ceketini de. Bekleyeceğim zaten ver. Ceket mi deneyeceksin sadece?
Evet canım istiyor.
Dene. Ama bedene bakmadın ki.
Oluyor yüzüyor bile üstünde o. Nasıl Allah?
Bakayım şapkanı çıkar. İşte ben hiç anlamıyorum.
Oldu.
Ben aylardır alışverişe gelmiyorum.
Umarım ceket güzel ceket ama.
Orijinal.
Ceket güzel ama yakışıp yakışmadığını anlamıyorum.
Boğazım kapattı.
Şöyle ayarlarım.
Abi baksın.
Abi yakıştı mı?
Yani bir küçük bedenine bakabilirsin istiyorsan. Çok fazla büyüklere geldi.
Büyük geldi galiba. Hani diyorum ya ben aylardır alışverişe gelmiyorum ya. Beni o duruma getirdiler ya.
Kan bunlar üstündekiler altında.
İnan yani o alışverişe bile gelmek istemiyorum.
Bu kadar küçük benim daha uzun oldu. Geldi.
Kırmızı giyersen abartılı olur, sana yakışmaz.
Evet.
Ama onlar sana yakışır herhalde.
Yakışıyor.
Onu biliyorum o kadar.
Böyle yakışır bana. Bana her beden oluyor.
Ben kırmızı giysem ne olur? <laughs>
Yani kırmızı kombinlemek isterseniz ceketle şey güzel durur.
Deneyeyim değil mi ben? Tam denesin sonra ben deneyeceğim.
Tam oldu ama.
Bir şey söyleyeyim, ben bedenimi bilmiyorum. Garip değil mi? Diyorum ben,
Large veya X large. Boy uzun olduğu için aynı.
diyorum ben aylardır alışverişe gelmiyorum. Düşün yani abi. Düşün.
Bu nasıl oldu abi?
Bu daha iyi.
Evet bu tam oldu.
Bir daha iyi. Bir büyük.
Hiçbir fikrim yok hayat.
Daha fazla.
Düşün yani.
Evet, daha parlak seviyorum.